Shlok, Shlok uyan hadi, sabah oldu.
Bırak da uyuyayım biraz.
Shlok uyansana.
Asta rahat bırak. Ay. Asta ne yapıyorsun? Çocuk musun sen? Bu ne böyle?
<laughs> Çocuk mu? Sen dememiş miydin? Sana aşık olduğumdan beri gitgide çocuklaşıyordum hani. Eğlenmeye de karşısın yani.
Demek öyle. Demek canın oyun oynamak istiyor.
Neyse, en azından uyandın. Hadi hazırlan. <gasps> Shlok! Shlok, bunu neden yaptın?
Çocukluk.
Ama...
Sen yaparken iyiydi ama.
Haklısın. Doğru olanı yaptın. Ben bunu hak etmiştim. Zaten kötülere kötülük yapmak gerekir. Gerçekten iyi oldu, inan.
Neden birden ciddileştin? Neden böyle yapıyorsun? Oo, neden böyle davrandığını anladım galiba. Hasta, babamın benim tek zaafım olduğunu biliyorsun. İstediğini yapabilirsin. Her şeyde özgürsün. Ama dikkat et, babam sana zarar vermesin.
Anlıyorum Shlok. Ama yemin ederim bu işin bu kadar uzayacağını bilmiyordum.
Ama uzadı. Ve bunu düzeltmek sadece senin elinde.
Evet, ama senin de yapman gereken bir şey var. Sakın öfkeliyken yatağa girme. Yemin ederim kabuslar görüyorum. Korkuyorum ve uyuyamıyorum. Hem de bütün gece. Bir daha kızmayacağına söz ver.
Asta, baksana, bir günaydın öpücüğü hak etmiyor muyum ben acaba? Neden?
Hanımefendi. <laughs> Hanımefendi, çay getirdim.
Bu kızın nasıl her seferinde böyle bir zamanlaması olabiliyor? Bu mümkün değil. Senin için çalışmıyor değil mi bu?
Ne yapalım? Tam zamanında geldi. <laughs>
Dün gece sana söylemiştim. Umarım artık ne yapacağını biliyorsundur. Sana söylediğim şeyi yap. Belki o zaman güvenimi kazanırsın. İyiymiş. Sana güvenimi kaybedersem, yaşama gayen bile kalmayabilir.
Peki.
Eğer istediğim şeyleri yapmayacak olursan, sana neler yapabileceğimi biliyorsun.
Asta'yı ikna etmem gerek. Nasıl ikna edeceğim? Benim için çabalıyor zavallı. Onu bu anlamsız kavganın ortasına atamam. Ne yapacağım?
Vay be, olağanüstü. Nine, bu nasıl bir poha böyle? Ver şu elini. Harikasın. Bu yaşta bile oldukça iyisin. <clears throat>
Seni yaramaz, sözlerine dikkat et. Bu iltifatların sebebi ne acaba? Ne istiyorsun?
Nine, Jyoti'yi çok özledim ben. Bir bahane bulsana. Hadi onu ara.
Şimdi senin derdini anladım ben. İyi. Asta'yı buraya getirmesini söylerim.
Tamam, harika.
Hemen arayayım.
Hadi onu ara. Hadi onu ara.
Sabırlı ol. Asta, nasılsın hayatım?
Gayet iyiyim büyükanne, sorun yok. Sen nasılsın?
İyi. İyi olduğuna göre bizi unuttun galiba. Çok uzun zaman oldu. Hiç gelmedin, yoksa kızgın mısın?
Hayır büyükanne, öyle bir şey yok tabii. Yakında geleceğim. Bu arada annem ve seninle halletmem gereken bir şey var.
Dur dur. Şşt. Aa, anladım kızım. Gelirken Jyoti'yi de getirsene. Onu görmeyeli uzun zaman oldu.
Tamam, onu da getiririm. İkimiz birlikte geliriz. Benden sakladığın şeyler var, öyle değil mi? Hiç merak etme, ben zeki bir insanım. Sen zeki olabilirsin ama ben de öyleyim.
Benimle böyle telefonda atışacak mısın? Geldiğinde tartışırız artık. Hayatım bir an önce gel, olur mu?
Tamam, tamam gelirim. Şimdi kapatmam gerek. Hoşça kal, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne dedi, ne dedi?
Geliyor.
Ne zaman?
Geliyor.
Asta, benimle gel. Söylemem gereken bir şey var.
Ne oldu? Neden itekliyorsun anne?
Durum hiç iyi değil. Seni uyarıyorum. Dikkatli ol. Biliyorsun kayınpederin de uyardı. Çok korkuyorum. Eğer...
Anne, lütfen panik olma. Bir şey olmaz. Merak etme, artık çok daha dikkatli olacağım ben. Benim için sakın endişelenme. Bir şey yaparken bir tehlike sezersem daha dikkatli olacağım. İşim bitince de ortadan kaybolacağım. Düşünüyorum da aslında bunun böyle olması gerekiyordu.
Artık korku içinde yaşamaya da son anne. Dedim ya, artık geri dönüş yok. Ailenin değişimi benim elimde. Biliyorum seninki cahil cesaret ediyorsun. İşte bu yüzden senin de korkmana gerek yok. Yen şu korkuyu artık. İnan bana zor değil. Sen bile bunu başarabilirsin.
İyi ama hala anlamıyorsun. Bu seferki savaşında yanlış insanı seçtin.
Madem beni ikna etmeyi başaramadın, boş ver anne. Bana güven lütfen. Taşlar yerlerine oturacak. Bu arada Jyoti'yi bizim eve götüreceğim. Biraz değişiklik olur, tamam mı? Sakın hayır deme.
Hayır, asla, asla hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.